Kaza saat 12.30 sıralarında Abant Tabiat Parkı yolu Ömerler Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Abant Tabiat Parkı istikametine seyir halinde olan Bertan Ünlü idaresindeki tır yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak beton bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle beton bariyerleri deviren tır yolda makaslayarak durabildi. Kazada tır sürücüsü ve yolcu olarak bulunan Abdullah Ünlü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Ya dibine girmeye ne gerek var arkadaş?
Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine götürüldü. Kazada yolu kapatan tır nedeniyle Abant Tabiat Parkı'na gitmek isteyen sürücüler uzun araç kuyrukları oluşturdu. Tırın yoldan kaldırılmasının ardından trafik tekrardan normale döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Gerdir gerdir biraz.